Bir dakika bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kerim Aras'la bana iki tane mega kutu geldi. Neden? Çünkü sözleşmeyi iki tane mega kutu kazandı. Kerim Aras'tan açıyorum şu an. Kerim Aras'ın ne çıktığını göremeyeceksiniz ama ben söyleyeceğim. Aç Kerim Aras ilk mega kutunu.
Açtım.
beş yazdı. yirmi sekiz, üç yüz. Tamam, üç elmas bir tane. İlk şeyinden bir şey çıkmadı. Açtı Kerim Aras dört. Bir şey çıkmayacak galiba. Tamam, bir elmas tam. Şimdi sıra bende. Bismillahirrahmanirrahim. Açtım. dört çıktı, bir şey çıkmayacak. beş elmas güzel. Bir dakika sen şöyle şöyle çık.
Tamam. Abi ben açayım mı? Karakter açalım. Önce karakter çıkalım.
beş yazdı. üç yüz iki paralayan bir şey var. İçinden güzel bir kostüm çıkıyor arkadaşlar. Tamam, iki mega kutumuz da böyleydi.
Keşke devam etsin ha.
Evet, altılı bir şeyler çıktı. Yani ben ben çok beğendim mi? Yani çok beğenemedim. Şimdi on üçümüzde ne yapalım? Kerim Aras'la birlikte oynayalım birazcık.
Ben de Leon var, ben de Surge var.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar haberlere bakalım. Şimdi oy vereceğiz yine.
Abi gel değiştirelim.
Oyumuzu bence yedi mega kutuyu artık verelim. Dur Kerim, bir dakika bir dakika bir dakika.
Karakterimi değiştiriyor.
yedi mega kutu tabii ki de kırk iki Star hediyesinden daha güzeldir. Yani buna buna her Allah. Arkadaşlar gönderdik. Gönderdik. Hepiniz buradan oy verin. Mega kutuya verin. Bence yedi mega kutudan net karakter çıkar. Bana ikisinden şöyle bir kostüm çıktı. Kerim Aras'ı ben arkadaşlığıma atıyorum.
Try my special candy.
Biz Kerim Aras'la aşamalı oynayamayacağız.
Buldum.
Çünkü Kerim Aras bronz bende. Ee, arkadaşlar şimdi bir dakika, sesi, sesi çok kısacağım. Çünkü benim sesim duyulmayacak. Kerim gel yanıma. Hemen yeni çıkan kostümümüzü, ama tabii ki de Hükümdar Rico daha iyi bu kostümden.
Tamam.
Hemen başlayalım Kerim.
Tamam.
Başla.
Başladım.
Hemen başladık arkadaşlar. iki mega kutudan yani çok bir şey çıkamadı ama yani dün neden video atmadım? Dün mega kutular gelir video atarım dedim.
Ama keşke o mektubu efsaneye geldi.
Sesi, sesi kız. Dün mega kutu gelir. Dün mega kutu gelir sandım. Video çekerim ama gelmediği için çekemedim.
Gel.
Normal
Ha.
Hükümdar Rico net daha güzel ama bu karakteri de sevdim ha. Oynayış vallahi bu daha yani sanki bu daha çok oynanası var. Hükümdar Rico'da yani Toplar da toplara da bir şey ekleyebiliriz bize de. Allah, Edgar'ı hiç sevmiyorum ya. Hayatta en kötü karakter ya.
Oo. Evet ben de ekledim. Ben ekledim o kadar güçleneceğim ki Edgar'ı.
Edgar ya.
Olsun ben.
Atlıyor başına, bitiyor oyun.
Renk gelirse ben onu öldürürüm. Abi geliyor.
Allah bismillah. Gel gel, ben seni öldürmeyeceğim. Aa, Kerim Aras, Kerim Aras. Bismillah geliyordu ha.
Ben Edgar'ı öldürürüm.
Şöyle. Neden duvarın içine basınca güçleniyor böyle.
Back on the grind.
En iyi bu arada hükümdarlık olur.
Yo, en iyi kostüm hükümdar değil ki, hükümdar destansı. Destansı mı? Bakacağım hükümdar efsanevi mi destansı mı?
Frank'i öldür abi. Frank. Tamam. Bu yani iyi. Bu arada arkadaşlar. Oha!
Ne?
Kaç tane Striker geldi lan?
Hmm.
Üç tane Striker. Abi Spike.
Radardan görebiliyorum.
Oo, maymunu güçlendirme zamanı bebeğim. Biraz güçlendirdim.
Arkadaşlar neyi seçeyim? Neyi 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 neyi?
Ben de bu arada iki tane efsane var. Bu ne ya? Ne çıktı?
Anladım anladım. Arkadaşlar Kerim Aras'ın Byron'u almasına çok az kaldı. Bir dakika, Kerim Aras kaç kupa, oraya gideyim.
O efsanevi karakter seçtim.
Durun. Kerim Aras burada e, şuralarda filan. Şuraya geldim, alıyor Byron'u.
Ben
Okay. Tamam hemen.
Sandy'yi seçtim. Efsanevi.
Hadi. Karakterimi değiştireceğim.
Kınlar koyayım.
Hey, I'm just winging it.
Başla.
Get out of my way.
Tamam.
O haritada su vardı bak.
Başladım. Evet. Dur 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 ben bu süper.
Haritada su olduğu için benim yenmem çok kolay olacak. Nerede? Şöyle sesi kısayım.
Abi yüzde yüz gidemeyeceğim. Ben zaten efsanevi karakterim.
Lan harita değişti.
O Hükümdar Rico.
Giving Cupid core.
Sen Hükümdar Rico musun abi?
Hayır.
Sen bu yanlış.
Kerim Aras sende. Hadi be.
You're flirting with danger, darling.
Hadi çık.
Ama
Uy.
Oh, honey.
direkt içimize giren karakter geliyor.
Çok az canı var.
Öyle.
Oha efsanevi karakter oğlum ben onu
Oğlum Draco'yu alırsam mı?
Ha, evet.
Ya.
Sen de efsanesin ben de efsaneyim oğlum. Ya savaşa kadar.
Yo ben de efsanevi değilim ki, ben destansıyım.
E ona diyor. Kırıyor. Ben yemerim. Benim var da kırma var.
Tamam ben suyu açacağım.
Arkadaşlar görme olur.
Lan beni kontrol ediyor. Böyle işim ben. Hey. Lan beni kendine çekti.
Hükümdar Rico görünmez olsun. Hadi lan sen, oğlum sen de esaslı karaktersin.
Ama onun kontrolü de be...
Kim oldu o?
Hükümdar Rico de...
Hükümdar Rico verse Hükümdar Rico.
Hayır. O mücevher Rico muydu? Bir şey öyle bir şeydi.
Hadi sadece o kaldı bak. Uzaktan mı karaktersin oğlum?
Ananı. Lan ya Draco çok da uzağa vurmuyor.
Oğlum Rico'sun oğlum Rico. Hükümdar Rico.
Lan sus bir sus.
Sadece.
Başımın ha.
Buzzing, baby.
Hadi. Uy. Sende sıra sende. Beni nasıl öldürdün? Şimdi sıra bende. Draco'yu alırız. Draco'yu alırız. Az canı var. Az canı var. Hadi. Öl lan. Ölecek. Bassana kardeşim ya. Bassana kardeşim. Bu galiba diyor ki gelin öldürün hadi hadi.
Hayır ben Draco'yu öldürdüm. Sen ne diyorsun?
seksen x mi?
Draco'yu ben alacağım bu videoda.
E ses azıcık bile olsa, sesi azıcık bile yapsam yani çok az duyuluyor.
Altı tane geldi lan.
Başla Kerim.
Tamam, tamam dur.
Başla.
Efsane söz seçtim. Oğlum, oğlum ne oluyor? İblis yüzünden oluyor bu. Oğlum karakterimi değiştirdim.
Başla.
Search.
Başla.
Search'e bu arada kostüm. Search'e şey var.
Ha bu neyden çıktı biliyor musunuz arkadaşlar?
Search.
Efsaneviden çıktı.
Efsaneden Search'e kostüm.
Kostümün değeri ender.
Ender kostüm çıktı. Yani Surge kostüm geldi yani şey. Karton kostüm. Ama karton kostümü de ben beğenmedim abi.
Başla elmas kapmaca.
Abi bu için doğru değil.
Hadi vurdum. Bir karga. Kerim alsanıza.
Alıyorum.
Oğlum. Uy.
Bir aldım.
Almayacağım.
Hadi.
Hadi yaparız.
Böyle durup bu bittiğinde ben ateş edersem zehir geliyor mu? Göremedim ki. Adam direkt tek yedi. Koş Kerim koş.
Oy. Eyvah.
Yes, Pony Live. Hadi.
Aa, ultim doldu.
Search Pol tek dört.
Olsun yeneceğiz bak, bunu yeneceğiz artık.
Hmm.
Artık ultim doldu, kullanayım mı?
Öldü öldü. Ben öldüm ben öldüm ben öldüm ben öldüm. Oh.
Al yapayım.
Cana bak cana. Gel.
Hı. Sen de efsanesin, ben de efsaneyim.
Search Pol.
Ama sen de oldun.
Hayır.
O öldüm sanki. Ultim mi doldu?
Öl lan. Lan hoş. Bir taş atarım.
Ben büyük bir efsaneyim ya.
Öldür onu öldür.
Ya tamam, ben elmasları alacağım.
La elmasları alma, kazanıyorlar zaten. La öldürsene Kerim. Ben senin Kerim ya. Nasıl gitsene yanlarına. Ya Kerim bir git ya. Allah aşkına. Kerim yüzünden kaybettik ya. Kerim'e diyorum ki git git, anlamıyor ki. otuz bin kez söyleyeceğim.
O yüz altın çıktı.
Başla.
Dur dur.
Hadi da. Git işine Kerim ya.
Ya gelecek.
dokuz saat seni mi bekleyeceğim burada?
Ben de kendimi yeni kadar çağırdım.
Bana ne? Allah'ım ya, çocuğa diyorum ki git git yanlarına git. Diyor hala elmas alacağım diyor. Ya, kulağı yok herhalde arkadaşlar yani. Üzgünüm bir yani kızdım ona da yani. Ama çocuğa yani dedim ki git yanlarına, kazanıyorlar, hala yanında ya. Tam beş saniye üç saniye kala gidiyor. Neymiş, elmas alacakmış.
Vallahi ya kardeşiniz, bak kardeşiniz yani biz sekiz yaşına gelmeden Brawl Stars oynatmayın, çıldırtır sizi takımsanız. İyi oynamıyorsa. On çocuk Edgar'la yan yana emzi alamıyor ya. Vallahi. Az önce ya bak az önce Rosa gibi yanınıza gidecek, gidecekti, hasar verecekti bak. Benim altı yüküm mü olmuş? Bak. Bam bam. Sık. Frank gel kanka, Frank gel gel. Tamam. Oy çok iyi sıktık. Perfect. Perfect. Tamam son bir tur. Hadi la. Hadi kanka. Mega kutular benim çok yüzümü güldürmedi. Ben mega kutudan bayağı şey çıkarsanım. Bu arada Star hediyesi önde gidiyordu. Ben sandım ki oy veren oy verdiğini alıyor sandım. Hayır. Hangisi daha çok oy aldıysa hep mega kutu daha çok oy aldı. Ama bakın bu sefer gerçekten e, on mega kutu oy verin. Yani yedi mega kutuya. Oğlum on ama bence on iki star hediyesinden daha güzel şeyler çıkamazdı. Bana bir tane kostüm çıktı. O kostümün değeri de yani bir süper enderse üzülmem de yani enderse çok üzülürüm. Hayır ya. Ne kesin ender. Tek görünüşü şey ya. Gitme gitme oraya işte. Girdim onların bölgesine. Bam bam. Ama ben bunun yanına indim ya. İne ine en kötü yere indim ya. Hızlı olun. Komşular yetişin. Ya Allah bismillah. Gel gel gel. sekiz bit sekiz bit bitirdi. Sen kaçamayacaksın ki. Sen kaçamayacaksın ki. Sen kaçamayacaksın ki. Ballı ballı. Hayır ya. Hızlı olun komşular yetişin. Nerede bu? Zınk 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 zınk. Hayır. Ya ben sekiz bit hiçbir değeri yok. Süper Ender gelmiş benim önümde. Çık da vurayım onu.
Ne oynasak? Ama durun lan. Edgar'ı sevmiyorum demiştim de ben Edgar'ı severim lan. Şimdi bakın nasıl pro Edgar oynadığımızı. Bak yenemezsem yenemezsem bekle dur karakterlere bakayım. Yenemezsem yenemezsem ben en kötü YouTuber'ım. YouTube kanalıyım en kötü. Hadi lan en kötü. Kerim. Kaşıma. Allah. Pro Edgar mı demiştim arkadaşlar? Hayır ya. Bunlar bizi net yener ya. Harbiden en kötü kanal mıyım ya? iki yüz on dört. Ya ama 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 iki yüz, iki yüz on dört abone kolay mı sanıyorsunuz? Bir yıldır filan bu kanal hiç çık. Kaç yıl olduğunu bilmiyorum ama video çekmeye başladığımda ben bir sekiz yaşında filandım. Şimdi on yaşındayım. Allah öleceğim. Bu yıl bir on bire ulaşacağım. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hadi. Kaçma, kaçma oğlum, kaçma, kaçma. Allah. Git. Ya veya ben yeni on dörde girdim. Ben neyse yaşımla. Hadi lan Dynamite'ı öldürün lan. Dynamite gelecek ki buraya, elinde sonunda gelecek. Hoşt. Hoşt. Hoşt geliyor. Hoşt. Patronunuzun yanına geleceğim. Patronunuz nerede lan? Hayır, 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 koş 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 koş, al onları kaç. La koş. Ben sizin yapacağınız işi ya. Şimdi ben bizim takımın. Vallahi ben bizim takımı ya. Bizim takım ne yapıyorsunuz ya? Yürü gidin be. Adamlar Allah'ım ya. Ben saymıyorum. Bizim takım yüzünden kaybettik. O bizim takım ya vallahi Brawl Stars. Ya oğlum on beş yükü var. Bizim iki yükümüz var. Hala orada elmas almaya çalışan kaç tane inek var ya. Ben saymıyorum ya. Aşamalı oynayacağım. Kaç tane inek var sayın bana ya. Ya arkadaş on beş elması var oranın. Sen elmaslarla geçmeye çalışır mısın? İki tane elmasınız var. Lan hadi taramalı tüfek gibi gelse bir şey demeyeceğim. Allah.
Leon oynayacağım. Leon'da ben var ya pa ta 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 yaparım. İki mega kutudan da çok bir şey çıkmadı yani. Hmm, bana bir şey öğrenelim. Hep soygun çıkıyorlar bugünden beri. Şöyle. Spike'ı Leon sayesinde yeneceğiz. Bomba kanyonu. Ne? Aynen aynen. O Chester. Hangi elemanda Chester var burada ya? Ah. Gel değiştirek Leon olayım ben. Hadi lan. Bu Aslan Bull kostümü bende var. Hadi tuttum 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 tuttum. Geldim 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 geldim. Lan yeri Bull iki kez vurdu bana. Bismillah. La yürü git, Bull ne ya? Bull bul değil be. Bull buldozer sanki ya. Oğlum ne yapıyorsun oha? Lan bros. Oğlum o ne? Lan ne yaptılar? Lan yürü git oğlum, Brawl Stars'taki e, oğlum bak bak. Oğlum adam bana vuruyor üç bin lan. Dynamite'ın ultisi üç bin bende. Oğlum bu ne? Oğlum bu Brawl Stars neden oynuyor ki? Lan Chester o kadar vurmuyor lan. Lan yürü git. Allah aşkına. Direkt salabiliyor muyuz yani? Böyle eğileceğim Allah aşkına ya. Tebrik edeceğim be. Adam yani otuz yıldır Brawl Stars mı oynuyor? Brawl Stars çıktığından beri galiba Bull'a kasan bir abimiz.
Brawl Stars ilk açıldığında Bull var mıydı bilmiyorum da ilk Bull geldiğinden beri yani Bull'a kasıyor galiba. Oğlum bir de Bull'a kasıyorsan o kadar gidip birazcık para harcayıp Habu'nun en güçlü kostümünü alsana. Oğlum bu ne lan? Lan yürü git, bul bul değil anasını. Biz yine de hasar veriyoruz ha. Biz üçümüz on kez vuruyoruz. Adam bir kez vuruyor, bizim vurduğumuz hasarı ya. Adam bir vuruyor yetmiş altıya çıkıyor. Bir vuruyor. Bismillah. Bak bak vuracak. Bak oğlum bu ne? Bak bir şey diyeyim mi? Bak Dynamike'ın bende ultisi üç bin. Adamın normal sıkıcı üç bin be. Ne çıktı karşımıza? An Elmas. Neydi la bu? Ya baksana. Tamam Allah. Ah. Hepinize bu videodan bu kadar arkadaşlar. Ee, mega kutulardan da yani bana tek gelen buydu. Rico nerede? Rico nerede? Ha. Şuydu. Düello Jericho. Düello. Hani böyle düello atarken bunu koyarsın. Düellocu. Adın adı üstünde yani düello. Ama bakın yani net bu daha güzel yani. Neyse hepinize bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet. Bay bay.